Ne demek istiyorsun Nityam? Yani babam Himeş'in adını vasiyete eklemek mi istedi?
Bunu sana söylemedi mi yani? Anlıyorum. Babaannem amcam için endişeleniyor olmalı. Onun geleceğini güvene almak istiyor demek ki. Ama ona Dalmia Endüstri'den çok ufak bir pay bile verecek olsam bu işimizi gerçekten de çok kötü etkiler. Hem zaten Himeş amca şimdiye kadar şirketle hiç ilgilenmedi. Hiçbir tecrübesi de yok ayrıca. Eğer yanlış bir karar alacak olursa bu bütün şirketi etkileyecektir.
Bu konuda çok haklısın oğlum. Udi'nin bu endişesini çok iyi anlayabiliyorum. Bir anne her zaman çocuklarını mutlu görmek ister. Onların güvende olmasını ister.
Anne, ben şu an babaannem ve amcam hakkında konuşuyorum. Bu konuya odaklanırsak daha iyi olur. Lütfen.
Tamam. Sen açıkça Udi'ye olmaz dedin mi peki?
Hayır anne. O hem büyüğüm hem de babaannem. Yüzüne karşı öylece hayır diyemem. Bu bana kesinlikle yakışmaz. Bu yüzden sana geldim ben. Sen babaannemle bu konuyu konuşmalısın. Anne, babaannemin istediği şey imkansız. Eğer Taşvi için endişeleniyorsa buna hiç gerek yok. Benim her zaman onun yanında olacağımı bilmeli. Ama Himeş amcam için maalesef elimden hiçbir şey gelmez.
Bu kolay bir mesele değil Nityam. Udi ile konuşmak zor olacak.
Biliyorum anne. Ben bu yüzden sana geldim. Babaannemin bunu anlamasını sağlamalısın. Vasiyette Himeş amcanın adı geçmemeli. Ses çıkarmadan girdiğinde bu seni görmediğim anlamına gelmiyor. Uzun zamandır dışarıdaydın. Neredeydin?
Biraz işim vardı.
Ne işi?
Yani özel, önemli işler.
Saavi.
Önce birlikte alışverişe gitmek istedin. Sonra hiçbir şey söylemeden çarşıda beni yalnız bıraktın. Yine aynı şeyi yapıyorsun. Benden sürekli kaçıyorsun. Bunun farkındayım. Bir sorun mu var yoksa? Yine bir şeyin peşindesin. Öyle değil mi? Benden kaçmana sebep olan şey ne? Bunu bilmek istiyorum. Konuş Saavi Goyal. Nerelerdeydin?
İnanamıyorum Bay Dalmia. Siz resmen beni özlemişsiniz. Sabah nereye gittiğimi, ne zaman gittiğimi, her şeyi kafanıza not almışsınız hem de. Vay canına, siz kocam gibi davranıyorsunuz. Hani biz arkadaştık? Hayır hayır, arkadaş da değildik. Yabancıydık değil mi? Hayır, yabancıdan biraz fazlası. İki tanıdığız.
Bana doğruyu söyle. Gözlerimin içine bak. Çünkü ne zaman gizlice bir şey yapmaya kalkışsan, bu benim için bir sorun oluyor. Söyle, nereye gittin?
Aa, göz kırpmama oyunu mu oynasak? Ben o oyunda çok iyiyimdir.
Ne?
Evet, ben
Bak, saçmaladığının ikimiz de farkındayız. Söyle bana, nereye gittin? Konuş.
yardım etmeye.
Kime?
Bir arkadaşa.
Ben onu tanıyor muyum?
Sen onu tanıdığını zannediyorsun ama aslında ben onu daha iyi tanıyorum.
Cevap ver, evet ya da hayır.
Soruna evet ya da hayırdan daha iyi bir cevap verdim. Eğer daha fazla bir şey söylersem o zaman karı koca gibi davranmış oluruz. Bunu cidden ister misiniz Bay Dalmia? Aa, göz kırptın. Yani ben kazandım. Şimdi sen benim soruma cevap vermelisin.
Burada oyun oynamıyoruz.
Olmaz Bay Dalmia. Kural kuraldır. Bakın, endişeli göründüğünüze göre durum ciddi. Yoksa bana böyle davranmazdınız. Gözlerinizden her şeyi anlıyorum.
Sen aklımı mı okuyorsun?
Hayır, sorun da bu zaten. Benim gözlerime bakıp ne olduğunu anlatın. Gerçekten bilmek istiyorum. Bay Dalmia konuşun.
Bak Savi.
1, 2, 3.
Babaannem bana büyük babamla konuşup vasiyete amcamın adını yazmamı söyledi. Şirketten de pay vermeliymişim. Ama ben bunu istemiyorum. Çünkü ben amcama asla güvenmiyorum. Her neyse, annemle konuştum. Bu konuyu o halledecek.
Öyle mi dedi?
Sen annemi tanımıyorsun. Şimdi çok endişelenmiştir. Ben gidip kontrol...
Göz kırptın. Az önce göz kırptın. Yani kaybettin.
Ben size karşı kaybetmeyi de seviyorum Bay Dalmia.
Ne? Bazen söylediğin şeyleri hiç anlayamıyorum. Çok tuhaf.
Ne yani? Bay Dalmia senden vasiyette Himeş amcanın adı olmaması için babaanneyle gidip konuşmanı mı istedi?
Evet. Ama bunu Udi'ye nasıl söyleyebilirim ki Saavi? Bunu son törenden sonra konuşmayı düşünüyorum.
Son törenden sonra mı? Olmaz anne. Tören sonrasını beklersen çok geç olur. Büyük babam o zamana kadar tüm vasiyeti Bay Dalmia'ya devretmiş olacaktır. Ve anne, peki ya Rakşam? Peki ona ne olacak söyler misin? Ya bize ihtiyacı olursa? Ona da vasiyette küçük bir pay vermek istemez miydin anne? Sonuçta babaanne oğlu için endişeleniyor. Tıpkı senin Rakşam için.
Savi, Rakşam hakkında konuşmak istemiyorum. O artık burada değil. Benim sadece bir oğlum var. Nityam. Bunu kabullendim. Sen de kabullenmelisin.
Ama
Saavi, eğer Rakşam hakkında konuşmaya devam edeceksen Nityam'ın öfkesiyle kendin uğraşmak zorundasın.
annem Nityam'a verdiği sözü tutacak gibi görünüyor. Ne yapacağım? Vasiyet bayram günü imzalanacak. Ondan önce Rakşam'ı mutlaka bulmam gerek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.